Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün size bir ürün tanıtımı yapacağım. A E G PowerTools W B bir ürünü tanıtacağım. Köşe aparatı. Ürünümüzün ambalajı içerisinde bir köşe aparatı ve içerisinde on tane bits ucu var. P H bir, P H iki, P Z bir, P Z iki, P Z üç, T X on beş ve T X yirmi, Hex dört ve Hex beş. Evet. Şimdi içini açalım bakalım. Köşe aparatımız. Şimdi şarj matkabımıza deneyeceğiz onu. Biz uçlarımız daha önce vardı elimizde. Ama bunlar da yedek olarak elimizde kullanabiliriz. Bir yalpalama var. Evet, görüyorsunuz. Ucu takalım bakalım. Mıknatıslı ve kolay kolay vermiyor. Bu ucun düşmesini engeller. Gayet güzel. Bu da yerinden çıkıyor. Böylece değişik açılarda tutmanızı sağlar. Şöyle tutabilirsiniz. İyi sağlam yerleştirdim. Veya böyle tutmanızı sağlar. Evet, ucuna bakalım şöyle bir. Yalpalamayı görelim.
Evet, yalpalamayı görüyorsunuz. Biraz yalpalama var. Tam doksan derece değil. Biraz açılı. Çünkü matkabı direkt dayayamazsınız. Biraz açılı dayayabileceğiniz için onu düşünülmüş olabilir. Yani duvara tam sıfır dayayamazsınız. Ondan dolayı doksan dereceden biraz fazla bir açısı var. doksan iki, doksan üç, doksan beş.
Matkabın girebileceği yerlerde şarjlı matkabımıza çıkarması kolay. Matkabın giremeyeceği yerlerde, köşelerde o zaman A E G V B bir köşe aparatını kullanıyoruz. Evet, köşe aparatımızı vidamıza sokuyoruz. Çünkü burada matkap buraya mümkün değil girmez. Evet, vidamızı bu şekilde çıkarıyoruz veya vidayı takarken aynı şekilde kullanıyoruz. Evet, bu videomda A E G PowerTools V B bir ürünü tanıtımını yapmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.